Evet arkadaşlar, şu an bir meyve ağacın yanındayız. Biz buna kivici ağacı diyoruz arkadaşlar. Şu an Hele Pişike bölgesindeyiz. Burası Kumluca'ya ait olan bir topraktır. Manzarayı görebilirsiniz arkadaşlar. Kameracı arkadaşım gösterirse çok sevinirim. Şimdi kameracı biraz yaklaş bize doğru. Arkadaşlar bunları net olarak görsün. Arkadaşlar, biz bunlara giviji diyoruz. Şimdi tadı elma tadına benziyor ama çok lezzetli bir meyvedir. Giviji, kuşburnu ağaçları burada çok yaygın. Burası Pelipşiki bölgesi arkadaşlar. Ağacı görüyorsunuz. Dolu meyve arkadaşlar. İşte doğa bize her şeyi sunuyor gerçekten. Doğada her şey bulabiliriz. Şimdi burada yemek olmasa da bunlarla bile insan karnını doyurabilir. Gerçekten çok güzel bir manzara. Buralarda ve Kumluca'nın toprağında video çekmeye devam edeceğiz arkadaşlar inşallah. Kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Gizemli Adam 43 21 bizim kanalımızın adı. Yazarsanız, arkadaşlarınıza öğrenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Tekrar bir videoda görüşmek üzere.